Yaban kedisini gördük siyah formda hmm. ee, ve bunun e, cinsini ve e, gerçek yaban kedisi olup olmadığına dair çalışmaya e, altlık olsun diye e, foto kapanlarımızdaki görüntüleri arşivliyoruz. E, kan ve deri numunesi e, alınıp bölge müdürlüğümüzdeki veteriner e, arkadaşlar ve uzman arkadaşlar yardımıyla bu çalışmayı sonlandıracağız. Eee Küre ilk kez e, yapılan bir çalışma ve ilk kez görüntülenen siyah fonda bir kedidir yani yaban kedisi. <laughs>